Evet, bu ödevlerimiz ve staj e, terapilerimiz sebebiyle ben de çevremdeki arkadaşlarımdan, gönüllü olanlardan sağ olsunlar çalışmalar yapmaya başladım. İşin e, güzel tarafı arkadaşlarım bunu talep ediyor olmasıydı. Hani bundan önceki eğitimlerimde pek bu noktada talep de gelmiyordu. Şimdi <laughs> gelir hale gelmesi de bir enteresan. Demek ki ben açık olup e, bu enerjim de geçiyor diye düşünüyorum.
Çok güzel.
E, bir tane arkadaşımın e, ilk çalışmamızda açıkçası görünür olmak, e, duyuluyor olmak ve takdir ile ilgili özellikle iş dünyasındaki bir sıkıntısından bahsettim. Bunun detayları var tabii ki ama ana giriş, e, seansa giriş noktamız burası olmuştu. E, seanstan sonra yaklaşık hani bir ay gibi bir süre olması gerekiyor. E, bir toplantıda ne kadar e, yoğun çalıştığını ve bunun farkında olduklarını e, ve çok başarılı olduğunu yöneticiler tarafı, yöneticileri tarafından ekip içerisinde ilk defa dile getiriliyor. Bu e, noktada. Beraberinde de e, uzun zamandır terfi alamadığını, aslında e, gecikmiş bir terfi olduğu dile getiriliyor. E, ve Mayıs ayında terfisi için İ K süreçlerinin başlatıldığını, aslında hemen yapmak istediklerini ama e, İ K'nın bunu ancak Mayıs dönemimiz bizim, Mayıs'ta yapabiliriz, öne çekemeyiz deyince o zaman biz bir de bonus verelim. Hani Mayıs'ta evet terfisini verelim ama Mayıs'tan öncesinde de bonus olarak verelim. Bu arkadaşımızı destekleyelim diye kendisine geri dönüş sağlanmış. Tabii ki biz bunu sonradan sohbet ederken öğreniyoruz. Ya seansın bir etkisi olduğunu o anda kendisi de farkında değil. Aa, sonra bir konuşurken, sohbet ederken bak buna çalışmıştık, karşılığında da bu çıkmıştı. Aa evet doğru söylüyorsun.
Hatta ben bunu söylemiştim eğitimde. Bazen kişiler fark edemeyebiliyorlar yaşadıkları dönüşümü diye ve sen de tam bu örneği vermiştin.
Olduk. Ee, ve bu arkadaşımla da devam eden seanslar yaptık. Çok köklü çalışmalar, derin e, inançlarına yönelik çalışmalar yaptık. Onun da sonuçlarını açıkçası zaman içerisinde ne getirecek merak ediyorum. Ee, aslında burada iki üç farklı arkadaşımla çalışmalar yaptık. Ee, daha önce bir de eğitimdeki arkadaşlarla da devam ediyoruz biliyorsun. Ee, rahatsızlanan e, arkadaşım gerçekten tesadüf olduğuna inanmıyorum. Bu dönemde ben tam uçtan uca seansı yapabilir hale geldiğimde hastalığını öğreniyoruz, keşfediyoruz. Bir kanser hastalığı ve kendisi talep ediyor Selda çalışma yapalım diye bir sohbet esnasında evindeydik, iyi, onunla biraz daha yakın bir zaman geçiriyordum. Öyle olunca o an başladı, o an yaptık.